Manisa Belediyesi tarafından Sarıkamış'ta şehit düşen iki yüz altmış altı Manisalı şehit için ilk kez etkinlik düzenlendi. Manisalı Sarıkamış şehitlerimizi anma yürüyüşü Manolya Meydanı karşısında Mehter takımının konseriyle başladı. Etkinliğe Vali Yardımcısı Necmettin Yalınalp, Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, Hasan Er Yılmaz ve Cem Çöllü, M H P İl Başkanı Tamer Akkal, Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Belediye Meclis üyeleri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Mehter takımının konserinin sonrasında Mehteran eşliğinde yürüyüş başladı. Yol boyunca vatandaşlar da şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganlarıyla yürüyüşe eşlik etti. Alaybey şehitliğinde sona eren yürüyüşün ardından şehitler anısına saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Pedagog Kemal Çamlıoğlu, Manisa'da ilk kez Sarıkamış'ta hayatını kaybeden Manisalılar adına böyle bir etkinliğe imza atıldığını belirterek iki yüz altmış altı unutulmaz kahramanı saygıyla andıklarını belirtti. Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu eşliğinde okunan duaların ardından şehit askerlerimiz rahmetle anıldı.